Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Rubik küpü çözümü yapacağız. Evet, hepinizin bir sorunu vardır. Bu sorunlardan biri de Rubik küpü nasıl çözeceğiz? Size bugün 8 hamlede Rubik küp nasıl çözülür onu göstereceğim. Evet. Şimdi üst tarafı sola çeviriyoruz. Bu iki tarafı da aşağı çeviriyoruz. Son olarak da sağ tarafı yukarıya çeviriyoruz. Bunu 7 kere daha yapacağız. Sola, aşağı, yukarı. Sola, aşağı, yukarı. Sola, aşağı, yukarı. Gördüğünüz gibi burada mavi bir çoğunluk oldu. Turuncu bizim ön yüzümüzde olduğu için yukarı yüzümüzdeki mavilerden 7 tane olması gerek. Şimdi devam ediyoruz. Sola, aşağıya, yukarıya. Sola, aşağıya, yukarıya. Sola, aşağıya, yukarıya. Gördüğünüz gibi üst tarafta turuncular kaldı. Bu demek oluyor ki son aşamadasınız. Şimdi son aşamayı da yapacağız. Ve işte küpümüz bitti. Daha fazla Rubik küp çözümü videosu izlemek istiyorsanız kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.